Bir programda Mehmet abi mi sordu bilmiyorum. Dedi hocam maaşınızı bankaya bırakıyor musunuz? Dedim yok. Yattığı gün çekiyorum. E dedi ne yapıyorsun? Dedim valla evde Kur'an'ın içine koyuyorum. Niye hocam? Çok önemli. Niye hocam? Bak dedim niyesini söyleyeyim. Ümre'ye gidiyordum, maaşımı çektim, Kur'an'ın içine koydum evde. Ya evde zaten çocuk Kur'an'ı açmıyor. Hanım da zaten Kur'an'ı açmıyor. Hırsız dahi girse beni çarpar deyip Kur'an'ı eline atmıyor. En sağlam yer. En sağlam yer Kur'an. Hırsız eve girdiği zaman böyle duvardaki Kur'an'ı çalmaz. Hiç Kur'an çalan hırsız duydunuz mu? En emin yer, en güvenli yer. Çünkü kimse açmıyor. Hırsız diyor ki Kur'an beni çarpar. Kur'an çarpma kitabı değil. Kur'an çarpıklığı düzeltme kitabıdır.